Merhaba. Bugün diş sıkma tedavisinde botoks uygulaması nasıl yapılmaktadır? Ondan bahsedelim. Bildiğiniz gibi diş sıkma çok sık rastlanan bir hastalıktır ve tedavi edilmesi gerekmektedir. Diş sıkma çiğneme kaslarımızın aktif olarak çalışmasıydı biliyorsunuz. Aktif çalışan kaslarımız temporal kas ve maseter kas dediğimiz bu kas gruplarına botoks uygulaması yapılmaktadır. Diğer iki kasımız daha var çiğnemede etkin olan, ancak onlar botoks uygulaması için müsait olan bir alanda değiller. Botoks yapıldığı zaman e, kaslarda rahatlama, kasılmada azalma, gece uykularında rahatlama e, tespit edilmiştir. Ayrıca e, diş sıkmaya bağlı olarak yüz şakak bölgesinde, baş bölgesinde, boyun bölgesinde oluşan ağrılarda azalmalar tespit edilmiştir. Botoksun etkisi bildiğiniz gibi altı ay ilk yapışta dört altı ay, daha sonraki tekrarlarda altı ayda bir tekrar edilmesi gerekmektedir. Uygulama yapılırken e, maseter kasın alt başlangıç noktasına birkaç noktaya yapılır. Temporal kasta da yine aktif olan alanlar mevcut ise bu da muayene ile, elle muayene ile tespit edilir. Bu alanlara da birkaç noktaya yapılır. Yapılan uygulama diğer mimik kaslarına herhangi bir etki yapmamaktadır. E, sadece bu kaslarda rahatlamaya ve diğer bütün e, ona bağlı olan sistemdeki rahatlamayı sağlamaktadır. Dediğim gibi tekrar edilmesi gereken bir tedavi yöntemidir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.